Herkese merhaba arkadaşlar. Yüzde problemlerin dördüncüsü en az en çok kaç olabilir sorularıyla beraberiz. üç adet sorumuz var burada. Güzel. Kavrayabildiğimizi kavramaya çalışalım. İlk sorumuzu şöyle yapmadan önce şurayı bir ayırayım, karışma olmasın. Evet arkadaşlar, ne söylüyor? Bir sınavda başarılı olabilmek için soruların yüzde sekseni doğru cevaplanması gerekiyor. Yani yüzde seksen onda sekiz olur, yani beşte dört olur. beşte birini de cevaplarsa olmuyormuş, yetmiyormuş. İlk on beş sorudan sekizini doğru cevaplayan bir öğrenci bu sınavda başarılı olduğuna göre sınavda en çok kaç soru sorulmuştur? Yani arkadaşlar başarılı olmak için dediğimiz gibi en az yüzde sekseni doğru olmalı. Peki ilk on beş sorunun sekizi doğru ise bundan sonraki ilk soruyu hep doğru yapmam gerekiyor değil mi? Yani benim doğru bölü tamamında sekiz tanesi, sekiz taneden sonrası hep doğru ise o zaman on beş tane de sekiz ve geri kalan x'lerin hepsinin doğru olması ve bu durumunda bana yüzde kaça eşit olması sekize yani dört bölü beşe eşit olması gerekiyor. beşte dörde içler dışlar çarpımı yaparsam buradan arkadaşlar kırk artı beş x eşittir altmış artı dört x. Buradan da x'i yirmi olarak buluyoruz arkadaşlar. Peki yirmi tane burada demek ki, bak buraya yirmi tane burada. yirmi tane burada, on beş tane de burada olduğu söylenmemiş mi arkadaşlar? En az o zaman otuz beş tane olması gerekiyor bu durumda. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde sekseni basketbol oynamaktadır. Bu sınıfın yüzde sekseni erkek olduğuna göre erkeklerin en az yüzde kaçı basketbol oynamaktadır? Arkadaşlar sınıf yüzlük olsun. O zaman bu durumda seksen erkek, yirmi kız olacak. Şimdi kızların hepsi bir kere basketbol oynuyormuş. Kızların hepsi. Bakalım yüzde sekseni erkeklerin az. Evet. Kızların hepsi basketbol oynasın yani. Hani oynamış derken yani en fazlayı soruyor ya. En azı pardon. Kızların hepsini oynatalım bu durumda. O zaman erkeklerden de altmış kişi basketbol oynarsa sınıfın yüzde sekseni basketbol oynamış olur. O zaman seksen erkeğin altmışı basket oynadığında seksende altmış yüzde kaç yapar? Bunu bir inceleyelim. Şuradaki sıfırlarım gitsin. Bunu dörde böl iki oldu. Burayı dörde böl yirmi beş oldu. Evet. dörde böl yirmi beş oldu burası. Ve burayı ikiye böl. Burası üç oldu. X'i buradan yetmiş beş buldum. Evet, bu durumda o zaman benim için yüzde yetmiş beş doğru olacak arkadaşlar. Evet, bir sonraki son sorumuza, şuradaki şu kısımdaki son sorumuz.
Onu yapalım. Şimdi bir iş yerinde erkeklerin sayısı, şu soruyu yapıyorum. Yine hemen çizeyim arkadaşlar sizin için. Bir sınıftaki erkeklerin sayısı bayanların sayısının yüzde altmışı, bu iş yerindeki erkeklerin sayısının çok fazla karalıyor. O yüzden şöyle işaretleme yapayım. Evet. yüzde altmışıdır bayanların sayısının. Bu iş yerinde erkeklerin sayısının otuzdan fazla olduğu bilindiğine göre bayanların sayısı en az. Peki. Arkadaşlar biz erkeklere x diyelim. Bayanlara da y diyelim. Bana verilen bilgiye göre x eşittir yüzde altmış y. Burada bir sadeleştirme söz konusu. Yani ikiye böl üç y bölü beş geldi burası. Yani burada bir içler dışlar yaparsam beş x eşittir üç y. Peki ben burada şu metoda girebilir miyim? üç k beş k girebilirim abi. üç k otuzdan büyükmüş arkadaşlar. üç k büyük otuz sa k büyük on. Yani o zaman K en az kaç olabilir arkadaşlar bu durumda? on bir olur değil mi? on bir olursa bayanlarda elli beş olur abi. O zaman elli beş benim için doğru cevap olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.